Bugünkü konuğum Melisa Döngel mi desem yoksa kendi ismini sen mi açıklamak istersin? Sharon Stone. <laughs>
Utangaç bir çocukluk geçirdim. Aynen.
Sen. Hiç önemli.
Vallahi öyleydi. <laughs> Sonradan açıldım ben. <laughs> Onu kız kardeş gibi değil de daha çok o benim kızım da ben onun annesiymişim gibi hissediyorum. En büyük amacım kendimi mutlu etmek. Çünkü kendini mutlu edemediğin zaman etrafındaki hiç kimseyi mutlu edemezsin. Bir şey veriyorsa eğer sana katlanabileceğin kadarını veriyor. Vardır bir bildiği diyorum. Hepimiz bir şeyler yaşıyoruz ve önemli olan ayağa kalkabilmek ve hikayenin devamını getirebilmek.
Günün birinde gel ben sana kol kanat gererim diyen bir barzoya takılıp kalmaz inşallah Melisa.
Ay yok. Yok aşkım. Biz bu zamana kadar ayaklarımızın üstünde kendimiz durmuş kadınlarız.
Hangisini daha çok istersin peki? Emel Sayın'ı mı Ajda Pekkan'ı mı?
Canım, ay nefret ederim canım kelimesinden.
Değil mi? <laughs> Aşkı mıyım ben?
Diyorum.
Aşkı mıyım ben?
Reddedildim.
Aa sen.
Reddedilmeye reddedilmeye kendini kusursuz görmeye başlar insan. Bir daha da tövbe arama.
Ha, aram, aramam. Tövbe değil mi?
<laughs>